Bir zamanlar çalışkanlığı ve merakıyla tanınan Tarık adında bir çocuk yaşardı. Okulun bilim fuarı yaklaşıyordu ve Tarık, güneş enerjisiyle çalışan bir mini robot yapmaya karar vermişti. Günler süren uğraşlar, denemeler ve bazen de hayal kırıklıklarıyla doluydu. Küçük parçalar bir araya gelmekte zorlanıyordu. Robot bir türlü hareket etmiyordu. Bir öğleden sonra bahçede çalışırken arkadaşı Elifnur yanına geldi ve Tarık'ın üzgün yüzünü görünce "Unutma Tarık," dedi. "Allah sabırla çalışanın emeklerini asla boşa çıkarmaz. Her çabanın bir meyvesi vardır." Elif Nur'un sözleri Tarık'a yeniden güç verdi. O akşam babasıyla birlikte son bir kez daha robotun devresini kontrol ettiler ve ertesi sabah fuar alanında Tarık'ın robotu güneşin ilk ışıklarıyla birlikte yavaşça hareket etmeye başladı. Gözlerindeki sevinç ve içindeki şükür duygusu robotun hareketinden çok daha değerliydi. Tarık o gün anladı ki samimiyetle harcanan emek ve pes etmeme azmi en güzel hediyeleri beraberinde getirir.